Günaydın. Ben gene havalimanındayım. Bu sefer rotam Güney Amerika, Peru'ya gidiyorum. Yaklaşık iki haftalık bir gezi beni bekliyor. Bence beni takip ederek detayları öğrenebilirsiniz. Ee, uçuşumuzu biz T H'den aldık bu arada. Ama e, T H direkt Lima'ya uçuş yapmıyor. E, Bogota üzerinden aktarmalı olarak gideceğiz. Kontuara geldik. Kontuarda dediler ki öbür tarafın uçuşunun e, biniş kartını biz veremiyoruz. İşte bağlantılı görünmüyor falan filan dediler. E, şu an online işte o tarafın check-in'ini yapmaya çalışacağız. Bakalım inşallah sıkıntısız ve kazasız <laughs> belasız Lima'ya varıyor oluruz. İlk uçuşumuz on üç saat sonra inip bir üç saat daha yolculuk yapacağız. Ee, akşam saatlerine yani dokuz buçuk civarı Lima'ya varmış olacağız diye umut ediyorum. Görüşürüz. Evet, Bogota'daki havalimanında hediyelikçileri geziyoruz. Ama çok tatlı. Ne dersiniz? Neyse, kendime diyorum ki Elif, Peru'dan alacaksın, buradan bir şey alma. Evet, artık Bogota'dan da ayrılma vakti. Şimdi Lima için uçağa doğru geçiyoruz. Bakalım, e, bu sefer LATAM Airlines'la gideceğiz. E, Güney Amerika'ya ait bir hava yoluymuş. Bakalım nasıl bir şey. <laughs> Bu arkadaş arkada bana nanik yapıyor bence. Kendisini ifşa edeceğim. <laughs> Kanalda kesinlikle. Neyse, artık uçağa binme vakti. Lima'ya da geldik. Burada saat dokuz buçuk. Toplamda on beş saat uçtuk. Yani pardon on altı. Nasıl bir uykum var bilemezsiniz. Şimdi pasaport kontrolüne doğru sıraya gidiyoruz. Çok da kalabalık değil, çok tatlış oldu. Ee, şu shuttle'a binmeye çalışıyoruz. Ama anladığım kadarıyla rezervasyon gerekiyormuş. İngilizce de bilmediği için azıcık zorlanıyoruz ama bakalım inşallah çözeceğiz. Evet. Şu an kalacağımız otele doğru gidiyoruz. Çünkü shuttle bulamadık. Uber'den taksi çağırdık. Şimdi yolumuzu devam. Evet. Biraz gece gezmesine geldik. Otele yerleştik ve dışarı çıktık. Acayip hareketli etraf. Ve saat şu an burada gece on iki civarı.
Me recuerda el olor de tu piel, una mezcla de miel y café. Me recuerda el sabor de esos besos.
El color del final de la noche.
Evet, kahvaltı için indik otelin lobisine. Vallahi gerçekten beklentimi aşayip karşıladı kahvaltısı. Çok güzel, gayet güzel. Begüm'cüm de şu an kendine bir şeyler alıyor. Evet, otelin kahvaltısını biz çok beğendik. Acayip iyi. Bir Türk olarak başarılı bulduk biz burayı. Evet, bugün Lima ile başlıyoruz geziye. Şu an otelden çıkıyoruz. Biz şu an sim kart arıyoruz. Ee, bir de döviz bozduracağız. Ama bugün pazar. Pazar olduğu için biraz sakin. Bakalım. Bir iki yer öğrendik. Az önce bir yere baktık. Sim kart biraz pahalıydı orada. O yüzden oradan yapmak istemedik. Ee, başka bir yer daha öğrenmiştik. Oraya doğru yürüyoruz artık. Buradan dolar bozdurduk. Ee, bir dolar üç yetmiş yapıyor. Size insan manzaraları. Arkanızı bir dönüyorsunuz. Böyle renkli renkli grafitiyle alakalı böyle çizimler var. Çok keyifli. Ee, biz şu an sim kart aranıyoruz. Ee, şu an otobüse bindik. Bir e, gidiş sadece iki otuz beş. Türk lirasıyla çarpmak istemiyorum. sekizle çarpmanız gerekiyor. Siz çarpın, ben çarpmıyorum.
dokuza çarpıyoruz.
Hadi dokuz olsun. Seni mi kıracağım? <laughs> Neyse işte şu an Historical Place'e Place'e gidiyoruz. İşte akşama kadar biraz vaktimiz var. Ee, böyle tarihi bölgede birazcık gezilecek yerlere bakacağız. Sonrasında zaten havalimanı. Ee, bu arada sim kart işini e, otuz gigabaytı e, kırk soleye aldık.
on beş.
E, sim kartı Bitel adlı e, şeyden firmadan aldık. Bu arada Touristic Information'larda da sim kart satılıyor. Ama e, bizim aldığımızdan yaklaşık olarak iki buçuk kat daha pahalı e, bir sim kart. Onun için hiç zahmet etmeyin. Touristic Information'dan sim kartı almayın. Acayip kazıklar. Evet, şehrin ana meydanına geldik. E, buraya biz otobüsle gelmiştik zaten. Videoyu izlediyseniz şöyle göstereyim. Şehrin ana meydanı.
E, Miraflores'ten burası yaklaşık olarak kırk dakika kadar sürüyor. E, burası Bolivar Otel'in girişi. Burası eski bir otel. Şöyle kubbeyi göstereyim size. Sonra da şuradaki arkadaki görmüş olduğunuz şu asansör bin dokuz yüz elli beşte yapılan buradaki ilk asansörmüş. Biraz oteli keşfedelim. Güzel yapılmış bir otel. Şurası yemek yeri sanırım. Binanın detayları aşırı güzel. Bekleyin, size de göstereyim. Şöyle. Kalabalık.
De pie.
<laughs> Evet, bir caddeye girdik. Burası acayip kalabalık. Asıl meydan, diğeri biraz daha küçük bir meydandı. Şu an bir size çektiğim görüntüler var. Sanırım bir şey kutluyorlar, çok anlamamış olsam da. Meydanı da şöyle göstereyim. Arkamdaki yapının güzelliği. Şurası Lima Katedrali. Ee, girişi ücretliydi. O yüzden biz giriş yapmadık. Evet, kahve için oturduğumuz mekan. Evet.
Ha, böyle çok güzel baksana.
Aa, çok tatlı olmuş.
Evet. Filmlerde gibi. <laughs>
Evet, kendimize kek ve
Bilgilerimizi gömelim.
kahve molası verdik. İncir parçacıklı. Hmm. Efendim, Peru'da üç bin çeşit aşağı yukarı patates varmış. Biz de patates kızartması aldık. Şimdi Airport Shuttle'a bineceğiz ve doğruca havalimanına geçiyoruz. Çünkü Amazonlar bizi bekler. Daha dün akşam Lima'daki havalimanına gelmemişiz gibi tekrardan havalimanındayız. Bu sefer e, Iquitas'a gidiyoruz. Amazonlara inşallah. Daha hala tur bulup ayarlayamadık ama umudum var. Hı hı. Iquitas'a gidiyoruz. Ve Latam Airlines'ta bize verdikleri bir adet çikolata. Ve bir de kahvem var. Hepsi bu kadar.